Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Cumhuriyet bayrağın semalar içre süzer. Cumhuriyet bayrağın semalar içre süzer. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Başkanım buradayız, buradayız.
Kartal'da
Atatürk diyor ki, en yükselen ileri, İstiklal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yüceltecek ve sürdürecek sizlersiniz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız tüm ulusumuza Kutlu olsun! Bütün bayraklara, bütün bayraklara!
Çekil.
Saat on dokuz otuzda Kartallı Kazım Meydanı'nda toplanan binlerce vatansever Kartallı şu anda meydanımıza girmeye devam ediyor. Hoş geldiniz. Zafer Bayramımızı coşkuyla kutlamaya devam ediyoruz. Az sonra programımız başlayacak. Ama şimdi, bugün, bu büyük zaferin doksan birinci yıl dönümünde bütün kartal, bütün bayraklar, bütün posterler havaya arkadaşlar. Coşkuyla görmeyen gözlere, duymayan kulaklara, bir yerlere bu bayram bizim bayramımızdır. Kutlu olsun. Kaldırın, kaldırın arkadaşlar. Hadi Kartal, hadi vatanseverler, yurtseverler, gösterin bayramımızı nasıl kutladığımızı.
Bu bir taarruzun kazanılma günüdür. Ama taarruzu kazanan komutan bir de şunu söyledi. Bir savaş mecbur kalmadıkça bir ulusun ölümüdür. Onun üzerine yurtta sulh, cihanda sulh dedi.
Şimdi bakıyoruz ki, etrafımıza bakıyoruz ki bu sözü anlamayan, algılamayanlar var. Bu ülkede doksan bir yıldır savaş yok. Olduğu zaman da birileri bizi mecbur etti, Kıbrıs'a gittik. Ama biz başkalarının haklarını veya emperyalistlerin haklarını korumak için başka yere gitmek zorunda değiliz. Bu gençler ölmek zorunda değil. Dilerim, umarım algılarlar, kısa yoldan bu ülkede hem sulh olur hem dünyada sulh olur. Bize bu vatanı, özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı, dilimizi, dinimizi kendimize veren o başta büyük komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. Minnet duygusuyla duygularımı ifade etmek istiyorum. Bayramınız kutlu olsun diyorum.